Merhaba arkadaşlar, Mineblox'tan selam. Bugün Pokemon Trading Card açıyoruz tekrar. Evet. Geçen kuzenimleydik. Şimdi Akin'leyiz. Selam de Akin.
Selam.
Tamam, başlayalım. İlk paket bende bu sefer. Ay e, bu sefer değil.
Tamam.
Geçen de bendeydi. Evet.
Kor- korumalarımız.
Şeyimiz. Allah.
<laughs>
Korumalarımız değil. Bunlar sticker kart.
Ay.
Ve iki paketimiz var arkadaşlar. Şöyle koyayım, siz daha rahat görün. Bu sefer Wild Flare'ı ben açayım.
Tamam. Ben bunu nasıl açacağım? Ha.
Ben hemen açıyorum arkadaşlar.
Göstereyim. Benim paketim böyle.
Arkadaşlar o sırada siz enerji tahmini yapın. Şöyle kod kart.
Mor mu, mavi mi? Şöyle.
Tamam. Söylüyoruz. Enerji bu. Su enerjisi yine.
Neyse.
Yuh. Dino. Mindful.
Bu.
Oshawott. Oshawott güzelmiş. Trubbish. Druddigon.
Mor.
Mienshao. Galvantula. Roggenrola. Simisear. Ve tekrar Keldeo E X. Güzel. İkincimiz. Ve sırada ikinci paketimiz Black Bolt var.
İkinci paket.
Black Bolt da güzel. Arkadaşlar ben daha çok bal şunları alalım şuraya.
Ben ben tutayım mı?
Şuraya şunu koyalım. Burada yok.
Ben tutayım mı? Tamam. Enerji tahmini.
Enerji tahmini arkadaşlar. Bu sefer tekrar su diyorum. Çünkü genellikle su çıkıyor.
Ben de su.
Aa şaka mı?
Aa.
Oo, parlayan enerji. Koyalım. Tamam arkadaşlar.
Ay.
Şimdi Krokorok, Pawniard, Pansage, Panpour, Simipour, Pokegear, şu an çok biliyorum.
Hı. Hı. Mor. Mor.
Cryogonal, Larvesta, Munna ve Victini.
Mor.
Victini holoyu şuraya koy. Munna çıkardık. Munna çok güzelmiş arkadaşlar şöyle. <laughs> Uyan ya.
Bunlar güzelmiş.
Altta pidavlar var şurada. Şurada Munna var.
Evet. Şöyle şurada.
Ne yapacaksın kız? Parmağını çek.
<laughs> Pardon.
Şurada ay var. Çok güzel. Görüşürüz.
Görüşürüz.